Annemin tavuğu. Babaannem bunları kovalıyor. Hadi kış kış kış. Korktular. Aa, eşek arısı geldi vallahi. Vallahi eşek arısı geldi. Neyse. Gelin gidelim. Şöyle.
Ben
Evet.
bala geçtim.
Düzeltelim şunu.
Ben daha sonra bal yedim mi?
Şimdi bindim.
Hı.
Uy.
Ya şeker balı.
Uy. Uy. Uçuyorum Allah. Düşüydüm.
Burada bir var ya.
Neyse. Bu arada ben giriş mi yapmadım? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köyde video çekiyorum. Salıncağa bindim. Babaannemin tavuklarını da kovaladık 2 dakika içinde.
Senlik bir şey yok.
Uy.
Biz var ya sen başkasın ya.
Uy. Uy. Ne haber?
Zaten öyle olmasa her sene her sene buraya da gelmeyiz. Bak rahat ediyoruz ki
Oo, dönüyorum. Lan ne yapıyorsun? Onu niye tuttun?
Şimdi sana sayacağım.
Tamam dur lan dur dur. Bana çarptırttın.
Burada sen hiç
Bacağımı kırdın lan.
Allah razı olsun.
Sallandır.
Abim de bize pastası elinden geleni yapıyorsun. Daha ne olsun?
Bu nasıl sallandırmak? Bırak bırak sen bırak. Ben sallanırım. Yahu baba. <laughs> Heh.
Bırak.
Sonunda.
O, solda.
O U open it. O U open it.
Sana seni sayayım gel.
Dur binem de öyle sal.
Biz senden bugüne kadar hiç incinmedik
Binem.
Sayayım.
baba.
Dur bir dakika.
Bak kaç senedir gelip gidiyorsun.
Heh.
Bize yüz göstermezsen, bize iyi davranmasan gelebilir miyim?
Şöyle.
Şöyle.
Gelir miyim? Ulan buraya geliyorsan senden
Yumurtum gel.
sen bize yüz gösteriyorsun.
Allah ne oluyor lan? Sallıyor beni.
Razıyız.
Salla.
Sen eğer bize öyle yüz göstermezsen sen gelebilir.
La öyle mi salla dedim.